Ben bugün yaptığımız telefon konuşmasında sanki bu konuda karşıt bir görüşünüz var gibi değerlendirmiştim ama çok özür diliyorum. Sizden dinleyelim o zaman.
Şimdi şöyle söyleyeyim. Ben tabii bütün konuşmacı arkadaşlarıma ve görüşlerine saygı duyuyorum. Onlara sevgi gönderiyorum buradan. Marmaris için yarını özellikle ilgilendiren önemli bir konuda görüş serdetmeleri, bizi bilgilendirmeleri çok yararlı. Ben de kendi görüşümü söylemek istiyorum.
Lütfen.
Benim tabii takip ettiğim yaşam tarzım, Marmaris'e 30 kusur yıl oldu. Emekli olup geldiğimden bugüne. Ben Marmaris'in turizm uğruna hep yerleşik nüfusunun, yani Marmarislilerin özveride bulunduklarını, bazı şeyleri sineye çekmek zorunda kaldıklarını biliyorum. Bunlar ne olabilir? Marmaris'in güzel bir doğası, mandalina ağaçları, limanı, efendim ormanları, şehir merkezi ve nüfus yoğunluğunun artışı. Atalarımdan biliyorum. Kanuni Sultan Süleyman Marmaris'ten Rodos seferini yaparken Marmaris nüfusu 1000 kişi.
Sayın Uysal, çok özür dilerim. Televizyonumuzun sesini kısar mısınız? Çok yankı yapıyor. Bizi lütfen telefondan duyunuz efendim.
Tamam, hemen kısıyoruz.
Lütfen.
Şimdi takriben bu küçük bir çanağın içerisindeki denizin çevresini çevreleyen özellikle merkez nüfusu Marmaris'in 20 binleri, 30 binleri aşmış durumda. Şimdi ben bir eğitim ve kültür adına yapılacak her türlü yatırımı çok güzel ve çok büyük anlamlı bir yatırım olarak kabul ederim. Çünkü kendim de eğitimimi halen yaşamımın 76'lı yılı yaşlarında halen devam ediyorum ve her gün yeni bir şey öğrenmeye gayret ediyorum. Biz turizme başlarken bundan takriben 30-40 yıl öncesinde büyük bir kampanyalar yaptık. Sloganlar kullandık. Ne dedik? Yıl boyu turizm. Ve geldik bugünlere, söylediğimiz 30 yıl önceki o sloganlardan bugünlere geldik. Hatta yakalarımıza no hassle diye, yani sataşmayın turistleri rahatsız etmeyin dercesine kampanyalar düzenledik. Ve Muğla Valiliğimizin önderliğinde turizm sertifikasyonu diye bütün çalışanlarımıza bilgilendirmek açısından Datça'dan ta Ölüdeniz'e kadar Muğla ili içerisinde ben öğretmen olarak, rehber olarak konferanslara katıldım. Slaytlarla köy kahvelerinde turizmi yerleşik nüfusa, turizm çalışanlarına öğretmeye, hatırlatmaya çalıştık. Şimdi geldiğimiz noktaya bakıyorum.
Düne kadar Marmaris'in altyapıları tamam diyoruz. Bakıyoruz, merkezde yollar eşelenmiş, kazılmış. Efendim başka yerde başka bir proje. Her yıl bir eksiği var bu beldenin.
Bunlar tabii bütün Türkiye'nin gerçeği.
Bu turizm merkezinin bir eksiği var.
Türkiye'nin birçok
Şimdi bu eksiği biz
yerinde böyle.
tamamladık mı da bir ayrı bir nüfus katkısı sağlayacak öğrenci nüfusunu, diyelim ki 5000 kişilik bir üniversite ve fakülteleriyle yeni bir nüfus transferi yapacağız. Bunların yakınlarıyla beraber bunlar bir kişi yanlarına gelse ailesinden olur 10.000 kişi. Şimdi 10.000 kişinin onda birinin arabası olsa 1000 tane araba yapar. Bizim Marmaris'te bu kadar arabaya, bu kadar insanı yerleştirecek ne yerimiz var, ne altyapımız var ve buna hazır değiliz. Yoksa eğitime karşı değilim.
Şimdi çok özür dilerim, çok özür dilerim Sayın Uysal.
Yani
Yanlış anlamıyorum değil mi? Lütfen teyit ediniz. Yani siz genel anlamda Marmaris'te eğitim açısından, kültür açısından bir üniversiteye karşı değilim. Ama Marmaris'in altyapısı ve kapasitesi şu anda bir üniversiteyi ya da 5-6 bin tane öğrenciyi kaldıracak durumda değil diyorsunuz. Doğru mu anladım?
doğrudur. Doğrudur, şöyle doğrudur. Eğitim açısından hiçbir mahsuru yok. Eğitime her zaman herkesin ihtiyacı var. Kültüre, eğitime. Ancak bizim altyapımız, çünkü çocukları biz getirdiğimiz zaman bunların yerleşmeleri, efendim yoksa onun barlar sokağına gidermiş de terbiyesi bozulmuş, onlara hiç önem vermem. Benim önem verdiğim şey benim yaşamımı. Ben örneğin ikinci bahar yaşlarını yaşayan bir insanım. Ben hala yola çıktığımda bir çukur varsa, bir çimento, bir demir parçaları varsa ben bunu turizm adına ne kadar yıl daha tahammül edeceğim, ne kadar daha düçar olacağım bunlarla yaşamaya. Ben Marmaris'imi inci gibi turistlere çok iyi lanse edilen ve verilen sözlerin tamamen yerine getirildiği bir turist merkezi, turist interlantı olarak yorumluyorum. Çevreye çeşitlendirmeye, turizmi daha çok aktüelleştirmeye, turizme hareket kazandırmaya ve ikinci yaş grubu turistlerin daha ziyade çok para bırakacakları için Marmaris'i ekonomik yönden öne çıkaracağına inananlardanım. Yoksa yerli insanımı getirip de boş kalan, çalışmayan, atıl vaziyette duran apartlarımızı yerli insanlarla doldurmak yanlısı değilim. Profesyonel turizmciyim. Turizmi kime hizmet için bu kadar otelleri 5 yıldızından pansiyonuna kadar yaptığımızı, kimin için yaptığımızı önce bilmemiz lazım. Dövize ihtiyacımız var ülkemizin. Para kazanmamız lazım.
Yani şöyle diyorsunuz, biz buraya öğrenci dolduracağımıza kışın artık bu inşaatlardan, bu yenilemelerden bunları bir an önce bitirelim ve kışın da Marmaris'i turistle dolduralım.
Doğrudur, şunu ilave ediyorum. Zaman çabuk geçiyor. Bugün eleştirdiğimiz bir konu veya eleştirmediğimiz, metni ettiğimiz, diyelim ki arıtma tesisimiz bugün için 10 yıl sonra, 20 yıl sonra bu gençlere hizmet verebilecek mi? O gençler de benim yaşadığım gibi 10 yılda bir Marmaris kanalizasyonları, yolları kazılacak mı? Ben onu düşünmek istiyorum. Turizm kenti çok sık böyle imara, yapılaşmaya açık olmamalı. Dingin bir şehir istiyorum. Yani Cittaslow denilen ikinci yaş grubunun tatil yapabileceği otellerde konaklayacağı turist türü ben nüfus istiyorum.
Evet.
Yoksa vatandaşlarımı çok seviyorum.
Evet.
Ama 776 bin kusur kilometre kare.
Peki Sayın Uysal,
Yakınımızda Çetibedi var, Muğla'nın ilçeleri var, üniversiteler, fakülteler oralara yapılabilir. Bu genç çocuklarımız Marmaris'e eğlenmek için, dinlenmek için gelip gidebilirler. Ama Marmaris'in armut alanında, yok ormanda bilmem ne sınıfı bir orman yapısının bozukluğu olan yere bir üniversite binası daha kondurmak bizim turizm şeyimizi, potansiyelimizin tamamen aleyhine olur. Ve biz yoğunluktan ve bugün için söylüyorum, ben bugün çarşıda arabama konak olarak yani park edecek yer bulamıyorum. Bazı çift halinde yaşlı grupları görüyorum. Turistler Mart ayından bile gelmeye başlamışlar. Ve o insanlara dolaşırken üzülüyorum. Acaba kendilerine verilen broşürde her şeyin cennet olduğu söylenen Marmaris'i bir inşaat alanı içinde mi görecek her yıl? Bu 30 yıldır, 40 yıldır böyle devam ediyor. Demek ki altyapımızda arıza var. Bir üniversiteyi kabul etmeye hazır değiliz.
evet,
Bunun için
çok teşekkür ederiz Sayın Uysal. Gerçekten de görüşleriniz bir Marmaris'ti yani Marmaris'in temel sorunlarını çok yakından bilen biri olarak bizim için çok önemli. Yani siz diyorsunuz bilim, eğitim, tabii ki bunlar çok önemli hususlar. Ama Marmaris zaten altyapısı tamamlanmamış bir kent. Dışarıdan gelecek ilave bir nüfus Marmaris'i bu açıdan olumsuz etkiler. Çok teşekkür ediyorum Sayın Erol Uysal, yayınımıza katıldığınız için.
sağ olun, teşekkürler.
İyi akşamlar efendim.